Çal Haksızlar final bölümü. Final bölüm. Gold sunar başlıyor. Ha ha ha! İşte bu, seni öldürdüm. Bütün eşyalarını da aldım, çantaya koydum. Şimdi gidelim eve. Şu kapıyı açalım da.
Ne hırsız mı var? Hemen beni olaya bekliyorsunuz.
Ha ha ha. Lan bu ne? Ben niye aranıyorum ya? Ne ara ya koymuşlar buraya ya? Neyse. Geliyormuş.
Bu kim? Hırsız! Hırsız!
Hayır! Kaç!
Sen
Düşün. Hayır. Ah.
Sen ne yapıyorsun? Benim kuzenim. Hayır, benim kuzenimmiş o. Ben
Hayır.
Sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Sen ne yapıyorsun? Sen yalan
Hayır, beni tutuklama.
Gel buraya. Sen benim arkadaşıma.
Niye
Niye öldürdün arkadaşımı?
O senin bir keresinde arkadaşın değil.
Arkadaşım.
Sen bir keresinde polissin.
Polis arkadaşım.
Bırak beni. Hayır, beni
Seni hapse attım. Bir daha da çıkamazsın buradan.
Hayır.
Sen benim arkadaşıma, sen benim arkadaşıma. Ne yapıyorsun sen? Sorguya
Vay pislik. Beklesin. Ah! Nani nani. Ambulans geliyor, çabuk gelin. Hastayı kaldırın. Ah.
Gel. No. Gel. Gel buraya gel.
Hayır. Ah. Beni ambulans.
Gel.
Ah.
Gel.
Ah.
Gel gel gel, dayan. Dayan dayan dayan. Dayan. Dayan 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 dayan.
Ah.
Hastanız öldü. Hastanız öldü maalesef. Şöyle örtelim. Cenazeye götüreceğiz.
Başladım.
Maalesef vefat etti.
Ben var.
Ne? Ne? O benim tek göz ağrım, tek arkadaşım. Siz ne yapıyorsunuz? Yeter artık.
Ben polisim artık ya, yeter. Yeter, şu suçlular gitsin artık. Gitsin. Gitsin. Allah'ım ya. Ben annemi, ben teyzeye nasıl söyleyeceğim? Ben Amine teyzeye nasıl
Esselamu aleyküm ve selam. Mı?
Masaya dönüyoruz arkadaşımı. Arkadaşımı. Amin. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden ve Resulullah. Amin.
Gidiyor musun şimdi?
Bakayım.
Gidiyor musun şimdi? Git git.
Canım arkadaşım, ben seni çok seviyorum. Sana bir tane çiçek. Görüşürüz. Sana hep geleceğim. Şimdi
Çok güzel film çıktı var ya. Ve final bölüm bitti diyeceğim. Final bölüm bitti. Final bölüm bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.